4 Kasım'dan bu yana İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü önünde başlayan oturma eylemimiz ve Ankara'da bakanlık ve mecliste mülakat mağdurları öğretmenlerinin adalet talebiyle kamuoyunun vicdanına seslenmeye çalışıyoruz. KPSS sınavında yüksek puan alarak atama bekleyen öğretmenler mülakat sürecinde adil olmayan ve şeffaflıktan uzak bir uygulamalar nedeniyle hak ettiği kadrolara yerleşememiştir. Bu süreç hem emeklerimizi yok sayarak hem de eğitim sistemimizin liyakat esasına dayalı işleyişini zedelemektedir. Öğretmenler anayasal haklarını kullanarak haklarının iade edilmesini ve atamaların sadece KPSS puanlarına göre yapılmasını talep etmektedir. Taleplerimiz mülakatın tamamen kaldırılması, atamalarda KPSS puanının tek ölçüt olması, yaşadığımız mağduriyetlerin giderilmesi ve mağdur öğretmenlerin bir an önce atanmasıdır. Bu haklı talepler yalnızca bireysel değil, toplumsal bir sorunun çözümü için atılmış bir adımdır. Çünkü adil bir öğretmen atama sistemi, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza nitelikli eğitimin almasını güvence altına alacaktır. Haklı mücadelemizde adalet yerini bulana kadar sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Yine bugün mülakat mağduru öğretmenler olarak Sayın Bakan'ın teşrif ettiği bir programda yer aldık. Kendisine yapılan bu zulmü duyurmaya çalıştık. Ancak çeşitli sebeplerle Bakan Bey'le görüşmemiz gerçekleşmedi. Görüşen bireysel arkadaşlarımıza Bakan Bey'in sarf ettiği sözleri kabul etmediğimizi buradan kendisine bildiririz. Karşısında bir öğretmen varken bacım yeri değil burası demesi kabul edilir bir tarafı yoktur. Ve kendisini samimiyete davet ediyoruz. Sayın Bakan, gerçekten sizin bacınız olsaydı 50 gündür hak aramasıyla bilinen bu mülakat mağduru öğretmenlerin bu zulme tabi tutar mıydınız? Sizden taleplerimiz bizim sesimizi duyurmanızı ve bir an önce hak ettiğimiz kadroları bize iade etmeniz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Mücadele dersini öğretmenler veriyor.
Mücadele dersini Öğretmenler veriyor.
Mücadele dersini öğretmenler veriyor. Mücadele dersini öğretmenler veriyor.